Nihayet 2 yıldır konuşmadıktan sonra ve şimdi birbirinizi tekrar seviyorsunuz, sırf bu ilişkiyi yeniden geliştirmek için çok çalıştınız diye, eğer onun Haşem'in sözlerini ihlal ettiğini görürseniz, örneğin Şabbat'ı ihlal etmek, zina yapmak, çalmak veya her neyse sessiz kalmalısınız demek değildir. Kesinlikle hayır. Azarlamalısınız, kınamalısınız ve aziz cemaat ikazda bulunmak mecburiyetindesiniz. Zira aksi takdirde tıpkı günah işlemiş gibi günahı üzerinize alırsınız. Ve Rav Moshe Schneider, Alav Haşalom'un buyurduğu şeylerden biri de budur. Holokost sırasında bunca dindar insanın da ölmesinin nedeni tıpkı Gemara'nın Maseçet Şabbat'ta yazdığı gibi. Muhterem dinleyicilerim, o diyor ki Beyt Hamikdaş yıkıldığında dindar insanlar, Şabat'ı tutanlar ve dürüst iş yapanlar önce Haşem tarafından cezalandırıldılar. Neden mi? Çünkü diğer Yahudileri uyarmadılar. Tövbeye davet etmediler. Onları yanlış yoldan çevirmeye çalışmadılar. Aynı şey burada da oluyor. Yahudilerin birbirleriyle evlendiğini, Şabat'ı ihlal ettiğini, Tevrat'ı kirlettiğini gördük. Yeterince uyarmadık. Onları hatalarından döndürmeye çalışmadık. Bazıları evet ama zaten evlilikleri karma evlilikti. Zaten asimile olmuşlardı. Ne yapabiliriz ki? Çok geçti derlerdi. Ona söyledim ve dinlemedi. Şimdi diyelim ki ona bir kere söyledin ve dinlemedi. Yahut dinlemeyeceğini hissettin. Moshe Schneider der ki onun cehenneme gidecek olmasından dolayı üzüldün mü? Her seferinde üzüldün mü? Şabat'ı ihlal etti. Çocukları Yahudi değil, bundan üzüldünüz mü? Yoksa umursamadınız mı? İnsanlar komşusu Şabat'ı ihlal edince o laik diyor, geçiyor. Laik ne demek peki? Yani dini kurallara uymuyor mu demek? Peki tekrar tekrar yapmasını aldırmıyor musunuz? Neden umursamıyorsunuz? Tanrı'nın cezalandıracak olmasına aldırmıyor musunuz? Evet, üzülüyorum. Peki siz umursamıyor musunuz? Dindaşlarınızın, inanç kardeşlerinizin cezalandırılması kalbinizi yakmıyor mu? Rahatsız etmiyor mu? Üzülmüyor musunuz? İşte bu yüzden cezalandırıldık. Sadece onları uyarmadığımız için değil aslında. Asıl sebep umursamadığımız için. Bugün de aynı şey oluyor. Dindaşlarımızın dindarlığına karşı ilgisizlik sekülerizmi kabullenmemize yol açtı. Hatta bu durumu rasyonelleştiriyor, onu meşrulaştırıyoruz bile. Dinleyin, o seküler ama iyi bir adam diyoruz. Onun seküler olduğunu anlıyorum, sizin de iyi biri olduğunu düşündüğünüzü anlıyorum. Evet, aynen böyle. Tam olarak böyle düşünüyoruz gerçekten.
Peki şu anda seküler olmaması için bir şeyler yapmaya çalışıyor musunuz? Hayır, 3 yıl önce söyledim, dinlemedi. Hiç oralı olmadı. Oğlunuz köprüden atlamak istese ve size atla dese çekip hemen gider miydiniz? Öbür dünyada görüşürüz deyip öylece bırakır mıydınız? Hayır, tabii ki başlardım, vazgeçmezdim. Tekrar, tekrar denemeye devam ederdim. Peki siz kaç kere denediniz? Asla pes etmeyeceğim. Komşu, kuzen, cemaatten ne fark eder ki? Hemen mi vazgeçeceksiniz? Soydaş Yahudilere yardım etme konusunda insanlar o kadar tembel, o kadar umursamaz ki, o kadar ilgisizler ki inanılır gibi değil. Hatta bazıları yanıma gelip diyor ki ama ben o kişiye zaten tam 3 kere e-posta gönderdim. Artık yeter. 3 kere e-posta attım. Dinlemiyorlar. Acaba durmalı mıyım? Yoksa benimle dalga mı geçiyorsunuz? Gönderdiğim e-postalar çok mu geldi dersiniz? Belki de haklısınız. Eğer 5, 10, 15 bin dolarlık bir müşteri olsaydı hiç durmaz. Günde 50 e-posta atardınız. Hatta belki daha da fazla atardınız, değil mi? Kesinlikle atardınız, değil mi? Ancak birinin tevbe etmesine, yani pişmanlık duymasına ve cehennemden kurtulmasına yardım etmek için sadece 3 e-postadan sonra bile yoruluyorsunuz. İnsanlara günde 24 saat durmadan spam gönderin ve işe gitmeyin demiyorum elbette, fakat haftada 1-2 kez bir mesaj göndermek çok mu zor? Değerli dostlarım, kıymetli ailem ve saygıdeğer cemaat mensupları, bir şiur Torah, yani bir Tevrat dersi gönderin. Ekstra bir açıklama yapmanıza dahi gerek yok. Hazırladığımız dersleri, kısa veya uzun tüm videolarımızı yollayın. İnsanların aptalca, saçma sapan videoları göndermekten hiç çekinmediği gibi haftada bir veya iki kez bunu yapın. Kimse Am Yisrael hakkında güzel konuşan bir goy Yahudi olmayan göndermekten utanmıyor, sıkılmıyor veya yorulmuyor. Herkes korkuyor, heyecanlanıyor. Bunlar viral oluyor. Müslüman, Hristiyan, Budist buluyorlar. İsrail hakkında güzel şeyler söylüyor ve çılgınca yayılıyor. Ama bir Rav Tevrat'ın söylediklerini söylerse... Peki neden paylaşmadınız? Hani bir hükümet üyesi veya Birleşmiş Milletler toplantısına katılan ve İsrail hakkında olumlu konuşan birini gördüğünüzde sanki bedava para dağıtılıyormuş gibi hemen 50 arkadaşınıza gönderirsiniz. Fakat Şiur Torah, Torah dersi olunca iki mesajdan sonra yoruluyorsunuz.
Peki neden böyle? Zira birbirimizin ruhani durumunu önemsemiyoruz. Sadece Tora'nın söylediklerine, yani yoldan çıkanların cezalandırılacağına gerçekten inanmamamız değil. Belki de yeterince inanmıyoruz. Daha da ötesi, kendi küçük endişelerimize o kadar dalmış durumdayız ki sadece kendimi kurtarayım diye düşünüyoruz. Sadece kendimizi düşünüyoruz. Ve Rav Moshe Schneider bunun için, yani bu günahlarımız yüzünden cezalandırıldığımızı ifade buyuruyor. Bundan dolayı o korkunç Holokostu yaşadık. Peki az önce zikrettiğim her şey ile hemen ardından gelen hemcinsini kendin gibi seveceksin. Bu kutsal sözleri arasındaki bağlantı nedir acaba? Beyt Halevi Derkai, Rav Soloveitchik, ZTSL, kendisi hakkında bir dizi yaptığımız Betachon hakkında. Rav Soloveitchik, Beyt Halevi'de bu iki emrin neden yan yana olduğunu, onu sevdiğiniz için onu azarlamanız gerektiğinden dolayı olduğunu söyler. Ve eğer o azarlamaya kulak vermezse, çekeceği ceza ve ızdıraptan dolayı endişeleniyorsunuz, bundandır. Sevgili dindaşınızı kendinizi sevdiğiniz kadar sevmenizin sebebi azarlama yükümlülüğünün hemen yanındadır. Zira onu sevdiğiniz için azarlamanız gerekmektedir ve onun acı çekmesini istemezsiniz. Yani bu sizin için bir kaygıdır, derin bir endişe. Baruch ata Adonai Eloheinu meleh haolam, bizi mitzvalarıyla kutsayan ve bize Sefirat HaOmer'i emreden sen mübareksin. Adonai Tanrımız evrenin hükümdarı.